Ya size tarih kitaplarının en temel bilgilerinden birinin, yani medeniyetin nasıl başladığına dair o bildiğimiz hikayenin aslında tamamen yanlış olabileceğini söylesem? Hani önce tarım, sonra yerleşik hayat, en sonunda din falan, işte bu teoriyi alt üst eden, her şeyi baştan yazdıran bir yer var. Göbeklitepe. Gelin şimdi tarihin o sıfır noktası denen yerine bu akıl almaz hikayeye birlikte bir bakalım.
Şu gördüğünüz sayı var ya, on iki bin. Bu Göbeklitepe'nin yaşı. Dile kolay, tam on iki bin yıl. Bakın o zamanlar ne vardı ne yoktu bir düşünelim. Buzul çağı daha yeni yeni bitiyor. İnsanlık daha yazıyı bulmamış, tekerleği icat etmemiş, hatta topraktan çanak çömlek bile yapamıyor. İşte bu anıt tam da o zamandan beri orada sessizce duruyor.
Şimdi bu on iki bin yıl ne demek? Daha iyi anlamak için bir karşılaştırma yapalım. Hazır mısınız? Hepimizin hayran olduğu o devasa Mısır piramitleri, Göbeklitepe onlardan tam yedi bin yıl daha yaşlı. Yani piramitler yapılırken Göbeklitepe çoktan binlerce yıllık antik bir harabeydi. Peki ya Stonehenge? Ondan da altı bin yıl eski. Bu rakamlar gerçekten akıl alır gibi değil. Sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi duruyor. Ama hepsi sonuna kadar gerçek.
İşte tam da bu yüzden abartısız bir şekilde Göbeklitepe'ye tarihin sıfır noktası diyoruz. Çünkü burası o bildiğimiz, alıştığımız medeniyet hikayesini temelden sarsıyor ve bize acaba her şeyi yanlış mı biliyorduk diye sorduruyor.
Ve asıl bomba şimdi geliyor. Bu devasa anıtları kim yapmış olabilir? Aklınıza ne geliyor? Herhalde tarımı bulmuş, şehirlere yerleşmiş, organize bir medeniyet, değil mi? İşte cevap, hayır. Bu inanılmaz yapıları inşa edenler, hani şu ders kitaplarında mağara adamı ya da ilkel diye anlattıkları avcı toplayıcı insanlar. Evet, yanlış duymadınız. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Zaten Göbeklitepe'nin bulunma hikayesi de kendisi kadar inanılmaz. Tam bir film senaryosu gibi. Biraz şans, biraz merak ve yıllarca kimsenin fark etmediği, kelimenin tam anlamıyla ayaklarımızın altında yatan bir hazine.
Bakın şimdi olaylar nasıl gelişiyor. İlk olarak bin dokuz yüz altmış üçte araştırmacılar burayı fark ediyor ama önemini anlamıyorlar. Yıllar sonra bin dokuz yüz seksen üçte Mahmut Kılınç adında bir çiftçi tarlasını sürerken oymalı acayip bir taş buluyor. Alıyor müzeye götürüyor. Müzedekiler ne diyor biliyor musunuz? Ya bu normal bir taş deyip depoya atıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? İnsanlık tarihinin en büyük keşiflerinden biri bir müze deposunda yıllarca tozlanıyor. Neyse ki bin dokuz yüz doksan dörtte Klaus Schmidt adında vizyoner bir Alman arkeolog o depodaki taşı görüyor ve anında anlıyor. Bu sıradan bir taş değil diyor, bu tarihin ta kendisi ve kazılar başlıyor.
Ha bu arada tamam Göbeklitepe'yi artık biliyoruz diye düşünmeyin sakın. Şu an gördüğümüz gün yüzüne çıkarılmış altı yapı var ya, o buzdağının sadece görünen kısmı. Jeoradar taramaları gösteriyor ki toprağın altında en az yirmi tane böyle dairesel yapı var. Yani biz daha hikayenin sadece giriş kısmındayız. Göbeklitepe bize sırlarını daha yeni yeni anlatmaya başlıyor.
Peki neye benziyor bu Göbeklitepe? Gelin şimdi hep birlikte Taş Devri'nin bu inanılmaz katedralinde şöyle kısa bir tura çıkalım.
Önce bir büyüklüğünü gözünüzde canlandırın. Burası tek bir yapıdan ibaret değil. Yaklaşık yirmi futbol sahası büyüklüğünde devasa bir alana yayılmış bir tapınaklar kompleksi. Muazzam bir alan.
Ve bu kompleksin tam kalbinde o meşhur gizemli T şeklindeki sütunlar var. İlk bakışta sadece taşıyıcı direkler gibi duruyorlar, değil mi? Ama aslında çok daha fazlası. Bunlar birer insan heykeli, stilize edilmiş soyut insan tasvirleri. Bakın, şu üstteki yatay kısım başı, alttaki dikey kısım da gövdeyi temsil ediyor. Hatta bazılarının üzerinde böyle yanlarda duran el ve kol oymalarını net bir şekilde görebilirsiniz. Sanki binlerce yıldır orada durup bize bir şeyler fısıldıyor gibiler.
Ve bu insan sütunları yalnız değil. Üzerleri adeta bir hayvanat bahçesi gibi ama biraz vahşi bir bahçe. Tilkiler, yılanlar, yaban domuzları, boğalar, turnalar, akbabalar, ne ararsanız var. Ve dikkat edin, bu hayvanların çoğu oldukça yırtıcı ve saldırgan pozlarda tasvir edilmiş, sanki bu kutsal alanı koruyan birer totem, birer bekçi gibiler.
Peki geldik zurnanın zırt dediği yere. Tamam da bu insanlar bu devasa anıtları nasıl yaptı? Unutmayın, ne metal aletler var ne de tekerlek, hiçbir şey yok.
Bakın, işin zorluğunu bir düşünelim. Bu sütunların bazıları on beş ton ağırlığında. Yani kabaca on tane binek otomobilin ağırlığına eşit. Ve bunları kilometrelerce ötedeki taş ocaklarından çıkarıp sadece insan gücüyle, belki ahşap kızaklar ve halatlarla taşıyıp milimetrik bir hassasiyetle yerine dikiyorlar. Bu sadece hadi hep beraber taşıyalım demekle olacak iş değil. Bunun arkasında inanılmaz bir planlama, mühendislik, organizasyon ve hepsinden önemlisi yüzlerce insanı aynı hedefe kilitleyen ortak bir inanç olması lazım. İşte bu akıl almaz organizasyon becerisi var ya, bizi Göbekli Tepe'nin en can alıcı noktasına, yani neden bütün tarih kitaplarını yeniden yazdırdığı gerçeğine getiriyor.
Şimdi bize okullarda yıllarca ne öğretildi? Şöyle bir hikaye vardı, hatırlarsınız. İnsanlar önce tarımı keşfeder, sonra bu sayede köylere yerleşirler, karınları doyar, refaha ererler, ee, boş vakitleri de olunca hadi bir de tapınak yapalım derler. Yani din, medeniyetin bir sonucudur. Kulağa gayet mantıklı geliyor, değil mi?
İşte Göbeklitepe geliyor ve bu denklemi, bu sıralamayı paf diye tam tersine çeviriyor. Yeni teori diyor ki, hayır, her şeyin başında inanç vardı. İnsanlar önce bir araya gelip ibadet etmek için bu devasa tapınakları inşa etmeye başladılar. E, bu kadar büyük bir inşaatta çalışan yüzlerce insanı beslemek lazım. İşte bu ihtiyaç tarımı yapmaya itti onları. Ve en sonunda da bu kutsal mekanların etrafına yerleşerek ilk köyleri kurdular.
Yani özetle olay şu, medeniyetin motoru tarım değil, inançtı. İnsanları bir araya getirip o büyük adıma attıran şey, karınlarını doyurma zorunluluğu değil, manevi bir arayış, ortak bir amaçtı. Başka bir deyişle tapınak şehirden önce geldi. Bu her şeyi değiştiren bir cümle.
Tabii ki bu kadar gizemli bir yer olunca etrafında dönen sırlar ve teoriler de bitmiyor. Gelin biraz da onlara bakalım.
Ve belki de en büyük sır Göbeklitepe'nin sonu. Düşünün, bin yıl boyunca aktif olarak kullanılıyor bir inanç merkezi. Ve sonra aniden bilinçli bir şekilde üzerini tonlarca toprakla doldurup gömüyorlar. Neden? Kendi elleriyle yarattıkları bu şaheseri neden tarihin derinliklerine gömdüler? Kutsal bir şeyi korumak için mi, yoksa tam tersi unutturmak, saklamak için mi? İşte bu sorunun cevabını henüz bilmiyoruz.
Popüler teorilerden biri de buranın bir tür astronomik gözlemevi olduğu yönünde. Hatta meşhur Akbaba taşı var, üzerindeki hayvan figürlerinin aslında takım yıldızları temsil ettiği ve yaklaşık on üç bin yıl önce dünyaya çarpan bir kuyruklu yıldızı anlattığı iddia ediliyor. Bayağı heyecan verici bir teori. Ama şunu da söylemek lazım, kazıyı yürüten arkeologlar şu an için bu teoriyi destekleyecek kesin bir kanıt olmadığını söylüyorlar.
Ve gelelim o meşhur soruya. E tabii ki bunu kesin uzaylılar yapmıştır teorisi. Şimdi bu teori atalarımızın zekasına ve becerisine yapılmış en büyük haksızlıklardan biri aslında. Çünkü Göbekli Tepe'deki her bir yontulmuş taş, hayır bizi insanlar yaptı diye bağırıyor adeta. İnsan elinin izleri, insan dehasının kanıtları her yerde.
Kazı Başkanı Profesör Doktor Necmi Karul'un da dediği gibi, tarihi öncesi insanın maharetini uzaylı yaptı diyerek görmezden gelmemeliyiz. Onların zekasına saygı duymalıyız. Nokta. Bu kadar basit. Bu anıtları yapanlar uzaydan gelmedi. Bu topraklarda yaşayan kanlı canlı atalarımızdı.
Sonuç olarak Göbeklitepe bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Medeniyeti başlatan kıvılcımın sadece toprağa ekip biçmek olmadığını, aynı zamanda gökyüzüne bakıp anlam aramak olduğunu anlatıyor. Bizi insan yapan şeyin sadece hayatta kalma mücadelesi değil, bir araya gelip imkansız görüneni başarma tutkusu olduğunu kanıtlıyor.
Ve belki de şu soruyu sormak lazım. Atalarımızın başarıları bize neden uzaylı işi gibi geliyor? Acaba onların dehasını o kadar uzun zamandır küçümsüyoruz ki kendi potansiyelimize yabancılaştık? Belki de asıl uzaylı olan onların neler başardığını hayal bile edemeyen bizlerizdir. Göbeklitepe işte bu konuda bize dev bir ayna tutuyor.